Allah hayırlı etsin.
Ne mutlu size ki içimizden biri geldi başınıza, müdür oldu. E, bu hakikaten övünülecek bir şey, gurur duyulacak bir şey. E, Allah utandırmasın. İtfaiye Müdürlüğü'ne bizim Fatih Bey atandı. Allah hayırlı etsin. Allah utandırmasın. Yani bu beni ziyadesiyle sevindirdi. Çünkü neticede e, uzun zamandır birlikte çalıştığımız kapasiteli, e, çalışkan, gayretli, mütevazi, pırıl pırıl bir arkadaşımız. Ona da hepinizin huzurunda hayırlı olsun demek istiyorum. Şimdi ben bin dokuz yüz doksan dört yılından beri Elazığ Belediyesi'nde itfaiye müdürü olarak görev yapmaktayım. bir bir iki bin yirmi beş tarihi itibariyle de e, emekliye ayrıldım. E, ben Benimle çalışan belediye başkanlarımız on sene rahmetli Hamza Bey'le çalıştık. Ee, çok güzel hizmetler yaptık. Gayret ettik, çaba sarf ettik. Ondan sonra Süleyman Bey'le çalıştık on yıl. Süleyman Bey de yani abimizdi, büyüğümüzdü. Onunla da çok güzel günlerimiz oldu. Ee, Sayın Mücahit Yanılmaz'la beş yıl çalıştık. Çok güzel projelere imza attık, çalıştık, koştuk, gayret ettik. Özellikle altı yıldır e, Şahin Şerifoğlu başkanımla çalışıyoruz. Ve e, Elazığ tarihinin en büyük itfaiye olaylarını e, Şahin Başkanımla yaşadık. Üç tane büyük deprem yaşadık. Binlerce yangına müdahale ettik. E, binlerce insan kurtardık, hayvan kurtardık, sel baskınlarına gittik. Türkiye'de beş ilde altmış metre ve üzerinde kurtarma yapan itfaiyeler var. Bunlardan biri biziz. O altmış metrelik aracımızı bize kazandıran, bize hediye eden, Elazığ'a kazandıran Şahin Başkanıma ben tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bölgenin şu anda en iyi itfaiyelerinden biriyiz. Bu konuda desteklerinden dolayı, bizimle çalıştığından dolayı, bize inandığından dolayı ben yine Şahin Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu yaptığımız bütün çalışmaların mimarı şu anda birlikte bulunduğumuz itfaiyeci arkadaşlarımız, kader birliği yaptığımız arkadaşlarımız. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun arkadaşlar. Ee, şimdi şunu söyleyeyim. Ben bir konuda e, çok şey huzurluyum. Hepinizin duası var. Bütün e, hizmet ettiğimiz vatandaşlarımızın duası var. Bu kadar süre başarılı olduk. Diyorum ya, bundan sonra yine dualarımız biz burada olmasak da sizlerin üzerine.
Göreve gelmek benim için son derece onur verici ve gurur verici bir şey. Ee, İnşallah sizin gibi kaza bela vermeden e, daha ileri bir seviyeye çıkartabiliriz. Ee, burada yaptığımız iş herkesin ayrı olsa da temelinde bir bütün halinde hareket ettiğimiz ve belediyenin açık bir penceresi olarak itfaiye müdürlüğü görünmekte. İnşallah görevimizi layıkıyla yerine getirebiliriz.
Biz biliyoruz ki her zaman arkamızdasınız.
Amin.
Biz her zaman zaten buradasınız, geleceksiniz, bekliyoruz da.
Allah razı olsun. İnşallah.
Biz her zaman sizle var olduğumuz gibi biz her zaman yine hazır olacağız Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.